İbn Arabi Hazretlerinin ve Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin hikmet pınarından beslenerek, Yengeç burcunun ilahi sırlarına doğru kalbinizi titretecek o büyülü yolculuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey gönülleri, ey hakikat yolcusu! Ruhunun en derin kuytuluklarından gelen o ince sızıyı, o tarifsiz, o ilahi özlemi hiç hissettin mi? Tıpkı bir denizin dalgalarının binlerce yıllık bir hasretle kıyıya vurduğu gibi, kalbinin kıyılarına vuran o esrarlı, o şefkatli çağrıyı duydun mu? İşte bugün suyun kalbindeki o sırra, ayın o müşfik, o nurlu şefkatinin kucağına, Yengeç burcunun ilahi merhamete doğru, o eşsiz, o büyülü yönelişine doğru bir sefere çıkıyoruz. Bu, yıldızların dilinden fal bakmak değil, bu, Şeyh-i Ekber İbn Arabi Hazretlerinin hikmet denizinden inciler topladığımız, marifetname sahibi Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin gönül aynasından yansıyanlarla ruhumuzun fıtratındaki Rabbimizin güzel isimlerinin tecellilerini görme, hissetme, yaşama çabasıdır. Yengeç burcuysanız, kalbinizin en derin, en gizli odalarına doğru, gözyaşlarınızla arınacağınız, şefkatinizle kanatlanacağınız bir içsel yolculuğa hazır olun. Eğer değilseniz bile, etrafınızdaki o müşfik, o koruyucu, o kalbi deniz gibi derin yengeç ruhlarını daha derinden anlamaya, belki de kendi içinizdeki o saklı kalmış merhamet pınarını, o ilahi koruma zırhını yeniden keşfetmeye, Allah bana yeter diyebilmenin o tarifsiz huzuruna ermeye bir davettir bu. Hazırsanız kalbinizi bu rahmet okyanusuna bırakın ve kendinize sorun. Bana fısıldayan bu ses, bu içimdeki çağrı, Rabbimin hangi güzel isminin, hangi sonsuz rahmetinin kalbimdeki yankısı?
Yengeç burcu, takvim yaprakları yaklaşık olarak 22 Haziran'ı gösterdiğinde başlar, varlığını 22 Temmuz'a dek o hassas, o derinlikli enerjisiyle hissettirir. Elementi, hayatın kaynağı, duyguların taşıyıcısı, sırların saklayıcısı olan su, yöneticisi ise gecenin kandili, kalbin ilham perisi, Kur'an'da Nuran ala nur diye anılan, ilhamın ve duanın sembolü olan aydır.
İbn Arabi Hazretlerinin o muhteşem tespitiyle rahmet varlığın özüdür. Allah Rahmandır çünkü O var etmeyi dilemiştir ve her varlıkta bu rahmetten bir pay vardır. İşte yengeç ruhu, bu ilahi rahmetin yeryüzüne en nazenin, en içli, en yumuşak inişlerinden biridir. Onlar bir annenin şefkatli, her şeyi anlayan bakışında, bir çocuğun başını okşayan o müşfik, o koruyucu elde, bazen de hiç konuşmadan, sadece kalbiyle varlığıyla şifa dağıtan bir dostun sessiz duasında tecelli ederler. Peki bu derin rahmetin, bu sarsılmaz koruma içgüdüsünün, bu kalbi deniz gibi derin hassasiyetin esması nedir? İbn Arabi Hazretleri, her ruh bir esmanın diliyle konuşur buyurur. Yengeçin o müşfik kalbinde hangi ilahi isimler bir nakış gibi işlenmiştir de, bir yabancıyı evladı gibi sarıp sarmalar, tanımadığı bir varlığa bile zarar geldiğinde kalbi ürperir. Neden bazı yengeçler bu engin rahmet okyanusunda yüzerken en küçük bir incinmeyle, bir dalganın sarsıntısıyla kabuklarına çekilir, gözyaşlarını içlerine akıtır, yalnızken Rabbine sığınır.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri o eşsiz eseri Marifetname'de ayın tesirini ne güzel izah eder. Ayın himmetiyle dolunayda nebatat serpilir, gönül aydın olur. Zira onun mahiyeti muhabbet ve serinliktir. Yengeç ruhu bu muhabbet ve serinlikte dış dünyanın gürültüsünden, fırtınalarından uzakta, kendi iç aleminin o sükûnet dolu dehlizlerinde var olur. Kalbi onun en kıymetli sır hazinesidir. İlahi tecellilerin, Rabbani ilhamların yansıdığı bir ayna. Dışarıdan sessiz, hatta bazen kırılgan görünse de, iç dünyası bir sufinin zikir halkası gibi derin, yankılı ve mahfuzdur.
İbn Arabi Hazretlerinin işaret ettiği gibi, su unsuru bilgi ve marifetin taşıyıcısıdır. O, ilahi hakikatin kalpte tecelli ettiği zemindir. Bir yengeçin iç dünyasına samimiyetle girdiğinizde, sadece fırtınalı duygularla değil, aynı zamanda ledünni bir bilgiyle, ilahi bir sezgiyle, derin bir hikmetle karşılaşırsınız. Sana bir şey anlatmaz belki ama bir bakışla içini çözer, bir kelimeyle ağlamanı sağlar. Çünkü onun suyu dışarıdan değil, ledünni kaynaktan gelir. Bu sezgi, bu koruma ve bu sonsuz şefkat, Rabbimizin güzel isimlerinin yengeç fıtratındaki o muhteşem tecellileridir. Er-Rahman isminin o her şeyi kuşatan, sınır koymayan sevgisiyle, ayrım gözetmeksizin tüm mahlukata yönelen bir sevgi taşırlar.
Yolda kalmış bir hayvana uzattıkları bir tas su, düşen bir çocuğa koşan ilk el olmak, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, merhamet edenlere Rahman da merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki, gökyüzündekiler de size merhamet etsin. Tirmizi 1:16. Hadis-i şerifinin yaşayan bir örneğidir. Lakin imtihan burada başlar. Herkesi sevebilirsin ama herkes seni anlamayabilir. Herkes bu rahmete aynı kıymeti vermeyebilir. İşte bu noktada Er-Rahim isminin o ince, o seçkin hikmeti devreye girer. İnceleyen, seçerek seven, iman ehline, ona yönelen kalplere has o özel merhamet. Yengeçin öğrenmesi gereken en mühim derslerden biri, bu merhameti yerli yerince, hikmetle, ilahi bir adalet terazisiyle dengeleyerek kullanmaktır. Zira İbn Arabi Hazretleri uyarır. Rahmetin kendisi güzeldir ama yerini bilmediğinde zulme dönüşebilir.
Yengeçin o sarsılmaz, o içten gelen koruma içgüdüsü, El-Hafız, her şeyi koruyup gözeten, muhafaza eden, emanetçi, isminin kalbindeki en derin, en sadık yankısıdır. Ailesini, sevdiklerini, değerlerini, hatta kendisine emanet edilen bir sırrı bile canı pahasına bir kale gibi muhafaza eder. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin o hikmetli tespitiyle, kalp, mülkün sultanıdır ve yengeç, bu sultanlığı en iyi koruyan, bu emanete en sadık kalan burçlardandır. Onun için bir sır sadece bir bilgi değil, ilahi bir emanettir. Ancak bu koruma arzusu, bu ilahi ismin gölgesinde bazen karşı tarafı boğucu bir kontrole, özgürlük alanlarını daraltan bir kıskaca dönüşebilir. Ona bir şey olmasın korkusuyla atılan her adım, karşıdakinin kader yolculuğuna, Rabbimizin onun için çizdiği hikmetli plana bir müdahale olabilir. Oysa gerçek koruma, endişeyle kontrol etmek değil, duayla, tam bir teslimiyetle Allah'a emanet etmektir. İşte burada El-Vekil, işlerin kendisine güvenilip dayanıldığı, her şeye vekil olan sığınak. İsmine sığınmak, tevekkül etmek, yengeçin en büyük kurtuluş kapısıdır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin tasavvufi öğüdü ne kadar da manidardır. Senin taşıyamayacağın yükü üstlenme. Çünkü vekalet yalnızca Allah'a aittir. Unutma ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah bir kimseye gücünün yettiğinden başkasını yüklemez.
Bakara 286 buyurur. Yengeçin en büyük sınavlarından biri, korumaya çalışırken kendini kaybetmemek, her şeyi kendi omuzlarında taşımaya çalışırken o hassas ruhunu tüketmemektir. Teslimiyet onun kanatlarıdır. Hasbünallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Zikri, onun iç huzurunun anahtarıdır. Yengeçin o sarsılmaz, o içten gelen koruma içgüdüsü, El-Hafız, her şeyi koruyup gözeten, muhafaza eden, emanetçi, isminin kalbindeki en derin, en sadık yankısıdır. Ailesini, sevdiklerini, değerlerini, hatta kendisine emanet edilen bir sırrı bile canı pahasına bir kale gibi muhafaza eder. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin o hikmetli tespitiyle, kalp mülkün sultanıdır ve yengeç bu sultanlığı en iyi koruyan, bu emanete en sadık kalan burçlardandır. Onun için bir sır sadece bir bilgi değil, ilahi bir emanettir. Ancak bu koruma arzusu, bu ilahi ismin gölgesinde bazen karşı tarafı boğucu bir kontrole, özgürlük alanlarını daraltan bir kıskaca dönüşebilir. Ona bir şey olmasın korkusuyla atılan her adım, karşıdakinin kader yolculuğuna, Rabbimizin onun için çizdiği hikmetli plana bir müdahale olabilir. Oysa gerçek koruma, endişeyle kontrol etmek değil, duayla, tam bir teslimiyetle Allah'a emanet etmektir. İşte burada El-Vekil, işlerin kendisine güvenilip dayanıldığı, her şeye vekil olan sığınak. İsmine sığınmak, tevekkül etmek, yengeçin en büyük kurtuluş kapısıdır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin tasavvufi öğüdü ne kadar da manidardır. Senin taşıyamayacağın yükü üstlenme. Çünkü vekalet yalnızca Allah'a aittir. Unutma ki Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah bir kimseye gücünün yettiğinden başkasını yüklemez. Bakara 286 buyurur. Yengeçin en büyük sınavlarından biri, korumaya çalışırken kendini kaybetmemek, her şeyi kendi omuzlarında taşımaya çalışırken o hassas ruhunu tüketmemektir. Teslimiyet onun kanatlarıdır. Hasbünallah ve nimel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Zikri onun iç huzurunun anahtarıdır.
Kalbi sevmek için yaratılmıştır yengeçin. El-Vedud, kullarını çok seven, sevilmeye en layık olan saf sevginin kaynağı, isminin en nisik, en içli tecellilerindendir bu.
Ama sevgisi beklentiyle yoğrulursa, o narin, o hassas kalp çabuk kırılır, incinir. Hakiki sevgi Allah için olandır. Koşulsuz, beklentisiz, kendini unutarak ama karşısındakini de ilahlaştırmadan, onu bir put haline getirmeden sevmektir. İbn Arabi Hazretlerinin dediği gibi, aşk hak, hakkın kendini tecelli ettirme biçimidir. Birini seviyorsan, o sevgi üzerinden aslında Allah'ın cemal sıfatını görüyorsun. İbn Arabi Hazretleri, rahmet Allah'ın zatından ayrılmaz. Onun her fiilinde bir rahmet izi vardır. Ve kul kendi fiilinde bu izi taşıdığında Rabbinin bir ismini taşımış olur, buyurur. Yengeç sevdiğinde, koruduğunda, şefkat gösterdiğinde aslında ilahi bir sıfata bürünür, Rabbine yakınlaşır. Ancak bu tecelli bilinçsiz yaşanırsa, nefsin en ince oyunlarına, en gizli tuzaklarına dönüşebilir. O güzel şefkat, kibre, gurura, kırılganlığa, aşırı sahiplenmeye, hatta gizli bir beklentiye yol açabilir. Çünkü rahmet sadece acımak, duygusallık değil, aynı zamanda hakikati görebilmektir. İçinde ilim, hikmet ve ilahi bir ölçü barındırır. Yengeçin iç dünyası bir okyanus gibi geniştir. Lakin bazen herkese, her şeye yer açarken kendine, kendi ruhunun ihtiyaçlarına yer bırakmaz. Duygusal taşkınlıklar, başkasının derdini kendi yüreğinde abartarak büyütmek, gözyaşlarının bir ok gibi, bir hançer gibi kalbine saplanması. İşte bu yüzden çokça susar, derinlere dalar, içine kapanır, o meşhur kabuğuna çekilir. Ama o kabuk, bir koruma kalkanı olmaktan çıkıp, ruhunu boğan bir hapis olmamalıdır. İbn Arabi Hazretleri, his ilmin kapısıdır. Ama bu kapıdan sadece ilahi ölçüyle geçilir, der. Yengeç, hislerini sadece hissetmekle kalmamalı. Onları okumalı, anlamlandırmalı, Rabbinden gelen bir mesaj, bir işaret olarak görüp bir hakikate, bir tekamül vesilesine dönüştürmelidir. Aksi halde o kontrolsüz, o taşkın hisler onu yutar, kendi derinliklerinde boğar. Unutma, fazla koruma, hikmetten, ölçüden uzaksa, İbn Arabi'nin dediği gibi zulme dönüşebilir.
Bu içe kapanış, bu derin hassasiyet, yengeci çoğunlukla tasavvufta nefsi levvame, kendini kınayan, pişman olan, vicdanı sürekli hesaba çeken nefis mertebesine yakın kılar.
En küçük bir kalp kırıklığını büyütür, hem kendi yaptıklarını hem de başkalarının kendine yaptıklarını defalarca zihninde yaşar, kendini suçlar. Keşke böyle yapmasaydım, beni yanlış mı anladı, neden hep aynı şeyleri yaşıyorum gibi sorular, iç dünyasında bir fısıltı gibi hiç susmaz. İbn Arabi Hazretleri bu hali, levvame nefsi hala ben diyendir ama artık ne dediğini duymaya başlamıştır. Bu duyma rahmetin ilk titreşimidir diye açıklar. Yükselişin, o rahmetin kemale ermesinin kapısı ise nefsi mülhimedir. İlham alan, içe doğan, Rabbani bilgiyi ayırt edebilen, kalbine doğan, her şeyin hakikatini arayan nefis. Artık duygular sadece gelip geçici hisler değil, bir işaret, bir rahmet kanalı, bir hikmet dersidir. Bu gözyaşı bana ne anlatıyor? Bu iç sıkıntısı, Rabbimin hangi güzel isminin tecellisine, hangi manevi doğuma bir hazırlık? Bu kırgınlık, hangi ilahi sınırın ihlal edildiğine, hangi dersi almam gerektiğine bir işaret? İşte bu sorular, yengeci levvamenin o melankolik, o tüketici çemberinden çıkarır, mülhimenin o aydınlık, o huzurlu kapısına getirir. Gözyaşıyla yıkanan bu çileli ama kutlu yol, kalpteki fazla beni, o enaniyet kirini temizler.
Geçmiş, yengeç için adeta canlı, nefes alan bir varlıktır. Ayın o melankolik etkisiyle hatıralar derindir, asla silinmez. İbn Arabi Hazretleri, Allah bir kuluna geçmişi hatırlatıyorsa, o hatıranın içindeki ismi fark etsin diyedir buyurur. O içini acıtan, kalbini kanatan bir çocukluk hatırası, belki onun içinde El-Hafız isminin onu nasıl da gizlice koruduğunu, nasıl da daha büyük fırtınalardan sakladığını fark etsin diyedir. Belki o derinden yaralayan bir terk ediliş, onun Elvedud'a, o vefalı, o terk etmeyen sevgiliye daha sıkı tutunmayı öğrendiği, ondan başkasına bel bağlamamayı idrak ettiği yerdir. Ve belki o bir türlü affedemediği, affedilmediği bir söz, onun El-Afuv, çok affeden, günahları silen, ismine açılan, hem affetmenin hem de affedilmenin o tarifsiz hafifliğini tadacağı bir kapıdır. Geçmiş, Allah'ın önümüze serdiği bir ibret defteridir. Ama bu defteri ağlayarak, isyan ederek değil, şükrederek, ders çıkararak, rahmetin izlerini sürerek okuyabilmek gerekir. Yengeçin kalbi bunu fark ettiğinde, artık geçmişin esiri olmaktan çıkar, rahmetin hafızı, hikmetin taşıyıcısı olur.
Her nurun bir gölgesi, her ismin bir imtihanı vardır.
Yengeçin o engin, o karşılıksız gibi görünen sevgisi beklentiye dönüştüğünde, o meşhur "ben seni bu kadar seviyorken, bu kadar fedakarlık yapıyorken sen nasıl bana böyle davranırsın?" Sitemi, Elvedud isminin gölgesidir. Koruma içgüdüsü korkuyla beslenip, sevdiklerini kendi doğrularıyla hapsetmeye, onları boğucu bir kontrole evrildiğinde, bu El-Hafız isminin yanlış, nefsani bir tecellisidir. Kırıldığında o derin sessizliğe bürünüp, bu sessizliği bir cezalandırma aracına dönüştürdüğünde, Er-Rahim isminin o kuşatıcı, o affedici, o iletişimi sürdüren saf halinden uzaklaşmıştır. Herkese yetme, herkesin derdine derman olma arzusuyla kendini unutup, içten içe ben olmadan onlar yaşayamaz düşüncesiyle kendini tükettiğinde, bu Er-Rahman isminin o sınırsız ama ölçülü rahmetinin gölgesidir. Peki çare nedir? İbn Arabi'nin tezkiye dediği nefsi arındırma, kalbi saflaştırma, Esma-i Hüsna'yı adabıyla, hikmetiyle, teslimiyetiyle taşıma yolculuğudur. Ey yengeç ruhlu güzel insan! O hassas, o her şeyi hisseden kalbin, o derin, o karşılıksız gibi görünen şefkatin, Rabbimizin sana bahşettiği, sana emanet ettiği en kıymetli hazinelerdendir. Senin bu dünyadaki en ulvi hizmetin, sadece konuşarak, yazarak değil, varlığınla, o müşfik duruşunla, o sessiz duanla şifa olmaktır. Yaraları sararsın. Çünkü en çok kırılmış olanlar en iyi iyileştiricilerdir. Bir yaranın nasıl kanadığını bilmeyen ona nasıl merhem olunacağını da bilemez. Senin hizmetin sadece öğretmek, yol göstermek değil, şefkatle eşlik etmek, yanında durmak, susarak dinlemek ve kalpten kalbe bir rahmet pınarı gibi akmaktır. Ancak burada bir sır vardır. Hizmet, sınırsızca kendini tüketircesine vermek değil, ilahi dengeyle, hikmetle kendi sınırlarını da gözeterek akmaktır. Kendi ruhunu da besle ki, boş bir kaptan kimseye hayat suyu veremezsin. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, yengeçin o derin, o vefalı aşkını ne güzel tasvir eder.
Yengeçin aşkı, tencere altındaki köz gibidir. Görünmez ama sürekli ısıtır, sessizdir ama hiç sönmez. Onun aşkı rahimidir, karşılık beklemez. Ama bu aşkı, bu derin muhabbeti fani varlıklardan alıp baki olan Allah'a yönlendirdiğinde, Mevlana'nın o veciz ifadesiyle, "Ey aşk, sen kimseye ait değilsin, sen ona dönmelisin" dediğinde, işte o zaman hakiki özgürlüğe, o sonsuz vuslata kavuşur.
Ey merhameti, kalbine bir ilahi mühür gibi nakşedilmiş yengeç kardeşim! Ey suyun o derin dinginliğini ve ayın o müşfik, o teselli edici şefkatini ruhunda bir inci gibi taşıyan güzel insan! Şimdi senin için, senin o hassas, o dua dolu kalbin için Rabbimize yönelelim ve hep birlikte amin diyelim. Ya Rahim, Ya Rahman, senin o sonsuz, o her şeyi kuşatan merhametin olmasaydı, bu kalp acının, ayrılığın, kaybın ne olduğunu anlar ama şefkatin, vefanın, kavuşmanın lezzetini nasıl tadardı? Kalbime emanet ettiğin bu yumuşaklığı, bu derin şefkati, senin rızana uygun, seni hoşnut edecek amellere vesile kıl. Merhametimi, beni tüketen, beni yoran bir yüke değil, beni sana yaklaştıran, senin rahmetine ulaştıran bir kanada dönüştür. İncinmeden sevmeyi, kırılmadan affetmeyi, beklentisizce verebilmeyi nasip eyle. Ya Vedud! Ey sevgiyi yaratan, ey sevilmeye en layık olan! Beni ve sevdiklerimi senin o eşsiz, o karşılıksız sevgine mazhar kıl. Sevgimi fani heveslerden, nefsani beklentilerden arındır. Bir ibadet gibi, bir zikir gibi, sadece senin için, senin cemalini görmek umuduyla sunabilme safiyetini, ihlasını lütfeyle. Ya Hafız! Ey her şeyi koruyup gözeten, ey en güvenilir sığınak! Koruma içgüdümün getirdiği o vesveselerden, o yersiz korkulardan, o boğucu endişelerden beni ve kalbimi muhafaza eyle. Ben acizim, sen her şeye kadirsin. Sevdiklerimi ve en başta kendi imanımı, kendi kalbimi, kendi ruhumu, senin o sarsılmaz himayene, senin o sonsuz muhafazana teslimiyetle emanet ediyorum. Ya Vekil! Ey kendisine güvenilen, ey en güzel vekil!
Omuzlarımdaki o görünür görünmez bütün yükleri, o taşıyamadığım bütün ağırlıkları senden başka taşıyacak, senden başka hafifletecek kimsem yok. Sana sığındım, sana güvendim, sana dayandım, sana tevekkül ettim. Her şeyi çözmek, herkesi mutlu etmek, her derdi dindirmek zorunda olmadığımı, asıl vekilin, asıl yardımcının sen olduğunu idrak ettir. Beni vekilin olarak kabul eyle, işlerimi kolaylaştır. Ya sabur! Ey sabrın kaynağı! O hassas ruhumun duygusal gelgitlerinde, o incinen kalbimin kırgınlıklarında, o yorulan bedenimin sızılarında bana sabrı cemil ihsan eyle. Gözyaşlarımı rahmetine, sükutumu duana, acılarımı tekamülüme vesile kıl. Ya Nur! Ey göklerin ve yerin nuru! Zihnim karardığında, kalbim bulandığında, yolumu kaybettiğimde içime senin o aydınlatıcı nurunla bir ışık yak. Hakikatin sesini duyur, beni gaflet uykusundan uyandır, beni o koruyucu ama bazen hapseden kabuğumdan, senin o zarif, o incitmeden değiştiren lütfunla çıkar. Ya Latif! Ey en ince işleri en güzel şekilde yapan, ey lütfu gizli olan! Kalbimi incelikle aç, beni kabuğumdan çıkar ama sert rüzgarlarla, kırıcı imtihanlarla değil, senin o zarif zırhında, senin o şefkatli himayende bir çiçek gibi açtır. Ey beni olduğum gibi bilen, kalbimden geçen her fısıltıyı duyan Rabbim! Olmam gereken o en güzel hale, senin razı olacağın o en kamil mertebeye beni sen ulaştır. Amin, amin, amin.
Eğer sen de bir yengeç burcuysan ya da kalbinde bir yengeçin o derin, o şefkatli sevgisini taşıyorsan, bu satırlar, bu dualar sana ne fısıldadı? Ruhunun hangi teline dokundu? Yorumlarda bizimle paylaşır mısın? Unutma, bu manevi yolculukta yalnız değilsin. Senin gibi hisseden, senin gibi dua eden binlerce güzel kalp var. Belki de bu videoyu kalbi denizler kadar derin bir yengeç dostuna göndererek onun o güzel, o hassas kalbine sıcacık bir selam, manevi bir hediye yollarsın. Bu hikmet dolu, bu ruhumuzu besleyen sohbetlerimizin, bu manevi yolculuklarımızın devam etmesi ve diğer burçların da ilahi sırlarını büyüklerimizin o eşsiz irfanıyla birlikte keşfetmemiz için desteğiniz bizim için çok kıymetli.
Ruhunuzu besleyen bu limana demir atmayı, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve o değerli, o kalpten gelen yorumlarınızla bize güç katmayı, bu hayır kervanına ortak olmayı unutmayın. Rabbim, kalplerinize suyun o eşsiz dinginliğini, ayın onurlu şefkatini ve rahmetini ihsan eylesin. Gönlünüzden merhamet, dilinizden hikmet, amelinizden ihlas ve samimiyet asla eksik olmasın. Merhametiniz, cennet yolunuzu aydınlatan bir kandil olsun, dualarınız arş-ı alaya ulaşsın, makbul olsun. Allah'a emanet olun, gönül dostları. Hoşça ve aşkla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahu ve Berekatuhu.